Evet başkanım, ilçe halkının, İnegöl Belediye çalışanlarının uzun süreden beri beklediği toplu sözleşmede mutlu sona gelindi. Tarafları anlaştınız. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diyorum. İzleyen, takip eden herkese selamlar, saygılarımı sunuyorum. Bildiğiniz gibi devam eden toplu sözleşme sürecimiz vardı. Bu akşam itibariyle taraflar bir araya geldi ve süreci tamamlamış oldular. Ben burada gayet bir olgunlukla, suhuletle, uzlaşıyla bu sürece katkı koyan herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bir defa belediyemize ve çalışanlarına yakışan bir toplu sözleşme inşallah Perşembe günü büyük ihtimalle arkadaşlarımız hazırlayacaklar ve imzaları atmış olacağız. Arkadaşlar, İnegöl Belediyesi bölgesinde değil Türkiye'de örnek olacak bir belediye. Onu ifade edeyim. İddialarımız var, hedeflerimiz var. Çalışanlarıyla, niteliğiyle, ortaya koyduğu performansıyla her geçen gün çok daha iyi bir belediye olacak. Ben bunun sözünü tüm ilçe halkımıza veriyorum. Tabii çalışma arkadaşlarımıza güvenerek bu sözü veriyorum. Nihayetinde göreve geldiğimiz günden bugüne başta kendimiz olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarımızın gerek eğitim süreçleri, gerek gelişim süreçleriyle alakalı bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Bir takım farkındalığı arttırıcı çalışmalar yapıyoruz. Bunu niçin yapıyoruz? Sıradan olan zaten sıradan. Bizler kendimizi yenileyerek, geliştirerek, sürekli yenilenme ve tazelenme süreciyle beraber inşallah çok güzel işleri başaracağız. Bu hedeflere varabilmek için de iyi ve nitelikli insan kaynağına ihtiyacımız var. Ben çalışma arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Niçin? Çünkü gayretle, azimle çalışmalarına devam ediyorlar. Bundan sonraki süreçte de inşallah çok daha güzel çalışmalara, çok daha yeni çalışmalara hep birlikte imza atacağız. Ve nihayetinde bir toplu sözleşme gerçekleşti. Bursa bölgesinde en iyi rakamları arkadaşlarımıza verdik. Helali hoştur. Ben hayırlı olmasını diyorum. Tabii bu süreç içerisinde emek veren arkadaşlarımız var. Başta başkan yardımcılarım Emin Bey, Fevzi Bey. Yine daire müdürlerimiz var. Osman Bey, beraberinde Vural Bey, şirket sorumlumuz Yusuf Bey. Yani sendika temsilcilerimiz, çalışanlarımız. Ben her birine yürekten teşekkür ediyorum. Emek ve gayretleri için. Şehrimize, belediyemize, çalışanlarımıza her birine hayırlı olmasını diyorum inşallah. Allah bizleri de mahcup etmesin, Allah bizleri de utandırmasın diyorum. İnşallah verdiğimiz sözleri ve vaatleri bizlere de Rabbim yerine getirmeyi nasip etsin diyorum. Tüm anlaşmanın tüm kesimlere, herkese, hepimize hayırlı olmasını diyorum.
Peki başkanım, fiyat noktasında en az alacak arkadaş İnegöl Belediyesi ne kadar alacak?
Şu anda 3850 lira civarında en düşük rakam olarak aşağı yukarı bu rakamlar belirlendi.
Tabii bunun yanı sıra şu an çok detaylara girmek belki doğru olmayabilir. Çünkü şu anda bu sözleşme sonuca bağlanıyor. Arkadaşlar pratik bilgileri bana aktardılar. Ama kimsenin gözü arkada kalmasın. İddiamızı söylemiştim. Kurumumda çalışan arkadaşlarımın gözü dışarıda kalmamalı. En iyi rakamları İnegöl Belediyesi'nde alıyor olmalı ki en iyi performansı da ortaya koyuyor olsun. Dolayısıyla biz bu süreçleri şöyle değerlendirmiştik. Hem çalışanlarımızın aynı iş kollarında adaletli bir şekilde benzer rakamları ve ücretleri alıyor olmaları önemliydi. Yani orada aynı iki işi yapıp da farklı ücretler alan arkadaşlarımızın bu motivasyonunu etkileyebiliyordu. Bir de iş kollarına göre özellik arz eden, sorumluluk arz eden ve ağır iş kollarında bir takım farklar ve sorumluluk hakları getirmek gerekiyordu. Yine eğitimle ilgili bir takım farklar verdik. Şu anda yine mesela yemek hususunda en iyi ücreti İnegöl Belediyesi olarak bizler verdik. Ben hayırlı uğurlu olmasını diyorum. İnşallah arkadaşlarımızla birlikte çok daha iyi güzel projelere el birliğiyle hizmet edeceğiz. Tabii bu arada şunu da ifade etmem lazım. Yine arkadaşlarımızın tasarruf duygusuyla, iktisatlılık duygusuyla yapmış olduğu işlerde belediyeye, bu millete olan aidiyetlerinden dolayı biz aynı zamanda kaynak da üretmeye devam eden bir belediyeyiz. Yani sadece bize devletimiz bir şeyler göndersin değil, aynı zamanda yönettiğimiz kaynakları da en iyi yöneten belediye olmak istiyoruz. Dolayısıyla bu süreçte bugüne kadar çok çok iyi geldiğimizi duyurabilirim. Yani bölgede bu anlamda yatırımlarını en fazla yapan ve bu süreçleri de her geçen gün daha da yukarıya taşıyan bir belediyeyiz. Çok daha güzeli olacak ve ben çalışma arkadaşlarımla inşallah çok daha güzellikleri başaracağımızı şimdiden söyleyebilirim. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum.